Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz boyun fıtığı. Tıbbi ismi servikal disk hernisi olan boyun fıtığı, omurganın esnemesi, bükülmesi ve şok darbelerini emmesini sağlayan omurlar arasındaki nükleus pulposus'un yer değiştirmesinin bir sonucudur. Nükleus pulposus içinde yaklaşık %80 oranında su bulunan jelatinöz bir yapıdır. Bu disklerin zamanla aşınması veya herhangi bir nedenle dejenere olması sonucu jelatinöz sıvının dışarı fırlaması boyun fıtığı olarak nitelendirilir. Genel olarak boyun fıtığı nedenleri şunlardır. Yaşanan travmalar, yaşlılığa bağlı disklerde sıvı kaybı, omurgada yıpranma veya aşınma, uzun süre masa başı ve bilgisayar başında oturma, yoğun cep telefonu kullanımı, ani stres durumu, aşırı egzersiz, genetik, sigara tüketimi gibi faktörlerdir. Boyun fıtığı belirtileri şunlardır. Boyun, omuz, kol, sırt ve bacak ağrısı, omuzdan kol ve ellere yayılan uyuşma ya da karıncalanma, boyunda sertlik ve buna bağlı hareket zorluğu, baş boyun döndürme veya bükme esnasında kürek kemiğinde ağrı, zayıflayan kas refleksleri ve el kol kaslarındaki güçsüzlük, denge ve koordinasyon sorunları, duyu kaybıdır. Boyun fıtığı tedavisinde boyun fıtığı egzersizleri, buz veya ısı terapisi, masaj, iltihap ve ağrı azaltıcı kremler, ağrı kesiciler, karyopraktik tedavi ve fıtığın durumuna göre boyun fıtığı yastığı önerilebilir. Boyun fıtığının daha şiddetli yaşandığı durumlarda tıbbi müdahale gerekebilir ve müdahale genellikle boyun fıtığı ameliyatı şeklinde olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.